Dersimizde Türkçe işledik. Bu dersimizde ise edebiyat, edebi hayat, edebiyat diyoruz her zaman arkadaşlar. Peki daha öncesinde roman işlerken romanın her şeyinden bahsettik. Cumhuriyet romanına geldiğimiz ise arkadaşlar zaman ise toplumcu gerçekçilerden bahsederek yolumuza başladık. Hatta 1923-1940 arasında roman anlayışımız nasıldı? Milli mücadeleyi devam ettirenlerdi ve sonunda da toplumcu gerçekçilerle karşılaştık. Sabri Ertem'le başlamıştı arkadaşlar. Çıkrıklar durunca ilk toplumcu roman anlayışıyla yazan kişimiz olmuştu. Toplumcu gerçekçilere baktığım zaman arkadaşlar aklıma gelecek şey şuydu. Toplumda aksayan tarafları işleyen eserler verecekti yazarlarımız. Şimdi toplumun aksayan tarafları sadece köprünün yolun olmaması değil arkadaşlar. Toplumcu gerçekçilerle birlikte köy edebiyatı da başlamıştı değil mi? Yani köyü anlatan, köydeki insanların halini, durumunu, sıkıntılarını anlatan romanlar da yazmıştı. Hatta ve hatta 1960 sonrasında Almanya'ya göç eden gurbetçilerimizin sorunlarından bahsetmişti toplumcu gerçekçiler. Yine arkadaşlar hapishane ve hapishanedeki gerçeklerden bahsetmişti. Kim bahsetmişti? Orhan Kemal, 72. Koğuş arkadaşlar hapishanedeki bütün gerçeklerden ne yapıyordu? Gerçeklerden bahsediyordu realizm akımının etkisiyle diyeceğiz. Arkadaşlar 1950-1980 sonrası bu şekilde devam ediyor. Toplumcu gerçekçiler, bireyin iç dünyasını esas alanlar, milli duyarlılığı ve dini duyarlılığı esas alanlar ve modernistler olmak üzere arkadaşlar gruplara dağılacaklardır diyoruz. Daha öncesinde toplumcu gerçekçileri zaten işlemiştik arkadaşlar. Az önce de zaten belirttim size. Bireyin iç dünyasını esas alan roman ve bu anlayış nasıl? Biraz bunun hakkında konuşacağız sizlerle. Arkadaşlar bireyin iç dünyası diyoruz değil mi? Bireyin iç dünyası demek ne demek? Benim yalnızlığım demektir. Yani romanların kahramanları arkadaşlar bunalımlı kişiler olacaktır. Yalnız kişiler olacaktır. Hayal kırıklığına uğrayan kişiler olacaktır. Ve ben bu kahramanlarımı iç duygularından ne yapacağım? Bahsedeceğim. Peki bireyin iç dünyası insanları yani kahramanlarımın ruh dünyasını aydınlatacak arkadaşlar. Bazı kahramanlarım hatta hastalıklı tipler olarak karşımıza çıkar ki örneklerde zaten size de bahsedeceğiz diyeceğiz. Peki arkadaşlar şöyle anlatım tekniklerini bir hatırlayın bakalım. Anlatım tekniklerimizde birçok tekniğimiz vardı. Geriye dönüş vardı, parodi vardı, bilinç akışı vardı, iç monolog vardı, dış diyalog vardı, iç diyalog vardı.
Şimdi bireyin iç dünyası deyince aklıma iki tane teknik gelecektir ve eserlerimde en çok bu teknikleri kullanırım. Hangileri arkadaşlar? Bir, iç monolog. Yani ne demek arkadaşlar iç monolog? Romandaki kahramanın iç duygularını yansıtacak. Peki bunu nasıl yapacaktık? İç konuşmasıyla arkadaşlar. Kahramanın kendi kendine içinden konuşacaktı ama bir farkla. Neydi arkadaşlar o farkımızda? Konu akışını bozmayacaktı. Yani bir konuyu anlatırken, içinden konuşurken o konunun dışına atlamayacaktı. Çünkü bilinç akışı arkadaşlar iç monoloğa benziyordu. Yine bilinç akışında da kahramanın kendi içinden kendi kendine konuşuyor ama konuları düzensiz bir şekilde veriyordu. Bireyin iç dünyası deyince aklıma o zaman iki tane teknik gelecek arkadaşlar. Bir, iç monolog, iki, bilinç akışı teknikleri fazlasıyla kullanılmıştır. Çünkü romandaki kahramanlarımın iç duygularını ben dışarıya vurmak istiyorum ve kullanabileceğim en büyük teknikler de bunlar olacaktır. Şimdi arkadaşlar, bireyin iç dünyası insanların ruhsal problemlerini psikanaliz yöntemiyle çözmeye çalışıyorlar. Hatta ve hatta Freud'a atıf yapanlar da olacaktır bu hususta arkadaşlar. O zaman ben bireyin iç dünyasını esas alırken en çok hangi bilim dallarıyla çalışırım ya da faydalanırım? Tabii ki de psikoloji arkadaşlar. Psikoloji ve psikiyatr bilimlerle ne yapacağız? Doğrudan ilişkili bir hale geleceğiz demektir. O zaman kısaca arkadaşlar şöyle yazalım. <coughs> Şimdi toplumsal sorunlardan bahsetmeyeceğiz arkadaşlar. Eğer bir toplumsal sorunlardan bahsedecek olursam toplumsal sorunların insanlarda yarattığı ruhsal sıkıntılardan bahsedelim. Peki arkadaşlar, psikoloji biliminden faydalanıyor muyduk? Evet, biliminden faydalanır. Hangi teknikler vardı? İç monolog, yani iç konuşma dediğimiz teknik ve bilinç akışı. Bilinç akışı tekniklerinden Faydalanılır. Evet arkadaşlar, genel olarak kahramanların değil mi neyini işliyorduk? İç bunalımlar, iç bunalımları, efendim yalnızlıkları, onların özlemleri, hayal kırıklıkları işlenir mi? İşlenir. Peki arkadaşlar, bireyin iç dünyası dediğim zaman daha çok neydi? Psikoloji, iç bunalımlar aklımıza gelecektir. Peki bireyin iç dünyasını esas alan romanda kimlerimiz var arkadaşlar? Çok ama çok önemlidir. Mesela bunlardan birincisi Peyami Safa olacaktır. Psikolojik roman ustasıdır kendisi. Çok da başarılıdır. Yeri geldiği zaman zaten konuşacağız. Arkadaşlar kimler var? Abdülhak Şinasi Hisar, Ahmet Hamdi Tanpınar, Peyami Safa, Tarık Buğra, Cevat Şakir Kabaağaçlı ve sizin bildiğiniz gibi Halikarnas Balıkçısı diğer adıyla arkadaşlar. Bunlar bizim bireyin iç dünyasını esas alan roman yazarlarımız olacaktır. O zaman birinci kişimiz olan Abdülhak Şinasi Hisar hakkında konuşalım arkadaşlar. Abdülhak Şinasi Hisar deyince aklıma ne gelecek arkadaşlar? Şimdi Hisar'dan hatırlamanı istiyorum. Hisar İstanbul'da değil mi arkadaşlar? Şimdi o zaman Abdülhak Şinasi Hisar neyden bahsedecek? Tabii ki de İstanbul'dan bahsedecek. Çünkü onun çocukluğu arkadaşlar İstanbul'da, Çamlıca'da, adalarda geçmiştir. Ve Abdülhak Şinasi Hisar'a baktığım zaman eski İstanbul'a özlemi çok fazladır. Bunu fazlasıyla yansıtmıştır. Ve arkadaşlar kahramanları genellikle içe dönük ve silik tiplerdir. Mesela Fehim Bey Deniz'i anlatacağım size. Orada göreceksiniz arkadaşlar diyoruz. O zaman Abdülhak Şinasi Hisar arkadaşlar neyden bahsetmiş? Birinci olarak eski İstanbul. Efendim yine adalar, Çamlıca ve burada yaşayan yüksek zümre tabii ki de arkadaşlar konaklarından, köşklerinden bahseder.
Yine bunlara karşı bir özlem var mıydı? Evet vardı arkadaşlar. Özlem duyar. Eserlerinde bunu göreceğiz zaten çok fazla. Peki arkadaşlar diğer maddemiz neydi? Kahramanlarımız, kahramanları içe dönük ve silik tiplerdir. Evet. Şimdi romanlarına baktığım zaman arkadaşlar Çamlıca'daki eniştemiz zaten Abdülhak Şinasi Hisar neyden bahsediyordu? Çamlıca'dan bahsediyordu. Çamlıca'yı gördüğüm zaman arkadaşlar Abdülhak Şinasi Hisar aklına gelecektir. Yine Boğaziçi'nden de çok bahseder mesela. Bunlar aklınıza gelecek. Çamlıca'daki eniştemiz arkadaşlar önemlidir. Karşınıza çıkar. Fehim Bey ve biz. Arkadaşlar Fehim Bey ve biz de kahramanım evli, konakta yaşıyor ve bir işi var. İşte nereye geliyor? Konağın bir odasına gidiyor. Akşama kadar keman çalıyor. Karısıyla hiç ilgilenmiyor. İşe gidiyor. Akşama kadar harıl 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 ne yapıyor arkadaşlar? Çalışıyor. Başka hiçbir şey ilgilenmiyor. Ve arkadaşlar ölümünden sonra bir mektup ortaya çıkıyor. Mektuplar ortaya çıkıyor. Fehim Bey'in mektubu ise kendisine yazıyor arkadaşlar. Bütün mektuplarını kendine yazmış bir şekilde karşınıza çıkacaktır. Fehim Bey'de ben ne gördüm arkadaşlar? İç bunalım gördüm mü? Evet, kimseyle ilgilenmiyor. Sadece kendi içine atıyor her şeyi. Karısıyla bile ilgilenmiyor. O zaman ne yapmışım ben? Bireyin iç dünyasını yansıtmış mıyım? Evet. Ali Nizami Bey'in Alafrangalığı ve Şeyhliği arkadaşlar. Bak zaten burada iki tane çelişkim var. Alafranga batı, Şeyhlik doğu diye bir algılayabilirsin. O zaman Ali Nizami Bey ne yapmış? Arada sıkışmış, bunalımını işliyordur arkadaşlar diyoruz. Anlaştık mı? Bence anlaştık. Gayet de kolaydır arkadaşlar diyoruz. Peki. İkinci yazarımız Ahmet Hamdi Tanpınar. Ahmet Hamdi Tanpınar önemli arkadaşlar. Her alanda karşınıza gelebilecek yazarlarımızdan birisidir kendisi. Şimdi Ahmet Hamdi Tanpınar deyince aklıma şu gelecek. Bu adam takık. Neye takık? Zamana takık arkadaşlar. Eserlerinde zamanı çok fazla işler. Yine takık. Neye takık? Rüyalara takık arkadaşlar. O zaman zaman, rüya ya da bilinçaltından çok fazla etkilenecek mi? Evet etkilenecek arkadaşlar.
Zaman onun için tutulamayan bir kavramdır. Geri getirilemeyen bir kavramdır. Eserlerin genelinde zaten zaman işler. Ki bir tane zaten romanımızda ne var? Saatleri ayarlama enstitüsü arkadaşlar. Saatten zamanı hatırlamanı istiyorum. Peki, rüya dedik arkadaşlar. Rüyayı nasıl işleyecek? Şimdi düşünelim. Biz rüya görüyoruz. Oturduğumuz yerden rüya göremeyiz değil mi? Her gördüğümüz rüya bizim bilinçaltımızın oynadığı oyunlar mıdır? Evet, bilinçaltımıza sıkıştırdığımız şeylerdir. Ahmet Hamdi Tanpınar'a baktığım zaman bazı kahramanlarına ne soruyor? Rüyalarını soruyor. Ya sen dün gece rüyanda ne gördün? O anlatıyor rüyasını. Ha diyor, o zaman tamam sen Freud'un bu yöntemiyle ne yapıyorsun? Eserler veriyorsun diyor arkadaşlar. Peki, Ahmet Hamdi Tanpınar için ne dedik arkadaşlar? 1. Zaman dedik. Zaman önemli. 2. Rüya dedik. 3. Bilinçaltı dedik. Bilinçaltı. Çünkü en çok bunlar işleyecektir. Sana tanıtırken, Ahmet Hamdi Tanpınar'ı tanıtırken bu üç kavramı zaten yer verecektir arkadaşlar. Peki romanlarına bakalım arkadaşlar. Huzur karşımıza çıkacaktır. Huzur. Peki 24 saat anlatır arkadaşlar. Mahur Beste karşımıza çıkar. Sahnenin dışındakiler, Ay'daki kadın, saatleri ayarlama enstitüsü arkadaşlar. Saatleri ayarlama enstitüsünde de absürttür aslında değil mi? Enstitü dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Böyle lisansın üstünde bir yerdir, yani daha da büyük bir yer. Saatleri ayarlama enstitüsü kuruyor iki arkadaş. Daha sonra arkadaşın biri arkadaşının karısıyla ilişkiler yaşayacak, aldatacaktır. Aslında bir eleştiri vardır arkadaşlar. Osmanlı Devleti'ne karşı yapılan bir eleştiriden bahseder kendisi. O zaman tekrar edelim. Neyimiz vardı romanlarda? Huzur karşınıza çıkacaktır. Mahur Beste, sahnenin dışındakiler çıkar. Ay'daki kadın, saatleri ayarlama enstitüsü arkadaşlar. Kolay mı? Bence kolaydır. Ezber, yani tamam çok fazla ezber yapmayın diyoruz ama biraz ezber bilmemiz gerekiyor edebiyat için. Evet, anlaştık. Peki, geçiyorum arkadaşlar Peyami Safa. Peki, Peyami Safa kimdir arkadaşlar? Peyami Safa çok ama çok önemlidir. Neden? Benim psikolojik romanımın ustası olacaktır. Hangilerinde göreceğim? Arkadaşlar 9. Hariciye Koğuşu'nda göreceğim. Matmazel Noralya'nın koltuğunda göreceğim. Çok Yani ütopik demek de biraz saçma olacaktır ama anlattığım zaman göreceksiniz arkadaşlar, ruhsal bunalımda olan bir gencimizi işleyecektir. Doktor Feride anlatacaktır bize. Peki Peyami Safa'ya tekrar dönüyorum arkadaşlar. Ne dedik Peyami Safa için? Psikolojik romanın ustası dedik. Eğer bu adam ustaysa teknik açıdan başarılı mı? Çok ama çok başarılı arkadaşlar. Teknik açıdan kusursuzdur Peyami Safa. Ama şimdi Peyami Safa aslında ikiye ayırabilirsiniz sanat anlayışını. İlk safhası çok kaliteli romanlar veriyor arkadaşlar. Ama ikinci safhasında bir şey yapacak bu adam. Server Bedi takma ismiyle Cingöz Recai ve Cumba'dan Rumba'yı çıkaracak. Ne için çıkaracak? Neden takma isim kullanıyor? Server Bedi takma ismini kullanıyor. Para kazanmak için. Para kazanmak için arkadaşlar bir dönem ne yapacak bu adam o zaman? Eserler yazacak diyoruz. O zaman Peyami Safa için ne dedik arkadaşlar? Psikolojik romanın ustasıdır. Evet. Ne dedik başka arkadaşlar? Teknik açıdan başarılı bir yazardır. Başarılıdır. Evet, önemli. Server Bedi'yi sana soracaklar çünkü arkadaşlar. Para kazanmak için Server Bedi takma adıyla Cingöz Recai ve Cumba'dan Rumba'ya adlı romanlarını çıkarmıştır. Adlı romanlarını çıkarmıştır. Şöyle yazayım, sığmayacak oraya. Evet, hadi bakalım eserlerimize arkadaşlar. Romanlarında Sözde Kızlar neyi anlatır? İstanbul'daki arkadaşlar yozlaşmayı anlatır ya da yozlaşma demeyelim, daha Karışıklığı anlatır. Şimdi Sodom ve Gomorra'yı hatırlıyorsunuz. Yakuplar Kara Osmanoğlu kadınların kötü yola düşüşünü anlatıyordu. Aynı şey arkadaşlar Sözde Kızlar'da da aynı şeyi anlatacaktır diyoruz. Süngülerin gölgesinde bir genç kız kalbinin cürmü. 9. Hariciye Koğuşu önemlidir. Neden? Otobiyografik roman özelliği taşır arkadaşlar. Otobiyografik roman özelliği taşıyacaktır. Peki otobiyografi ne demektir? Kişi kendi hayatını anlatırsa otobiyografi yazacaktır. O zaman 9. Hariciye Koğuşu'nda kimin hayatından kesit göreceğim? Peyami Safa'nın hayatından kesitler göreceğim arkadaşlar. Adı verilmeyen bir kahramanım var. Ayağından sakat bir kahraman arkadaşlar. Peyami Safa bir dönem kemik hastalığına yakalanıyor. Hastanelerde yatıyor. Bu nedenle kendisini anlatmıştır aslında. Kahramanımız arkadaşlar bir kızımıza aşık ama kızımız ona aşık beslemiyor. Doktora aşık oluyor. Doktorla ikisi aşk yaşayacak ve bizim adsız kahramanımız ise arkadaşlar bu aşkın ya da hastalığın yaratmış olduğu hisleri ne yapacaktır bize? Yansıtacaktır diyoruz. 9. Hariciye Koğuşu önemlidir. Fatih Harbiye yine önemlidir arkadaşlar. Şimdi Fatih ve Harbiye İstanbul'da semt isimleri arkadaşlar. Fatih Doğu'yu temsil eder. Harbiye ise Batı'yı. Peki benim kahramanlarım kim arkadaşlar? Neriman, Şinasi ve Macit. Şimdi Neriman arkadaşlar nereyi temsil edecek? Batı'yı, çünkü Batı özentisidir. Şinasi ise Doğu, Şinasi. Bunlar aşk yaşayacaklar arkadaşlar. Ama Macit zengin züppesi. Neriman ona aşık olacaktır. Sonra baktı olmuyor arkadaşlar. En sonunda kimle evlenecek? Şinasi ile evlenecektir diyoruz. Atilla'ya dikkat. Neden dikkat? Yazmış olduğu tek tarihi romandır arkadaşlar. Tek tarihi roman neymiş? Atilla. Arkadaşlar karşınıza çıkıyor. Sorular geldi. Diğerlerine veriyor size. Bireyin iç dünyasından ayrı olarak Atilla neyi anlatacakmış bana? Bir tarihi olayı anlatacak. Diğer eserlerine bakalım. Bir Tereddüt'ün romanı Matmazel Noralya'nın Koltuğu. Kim var? Doktor Ferit var arkadaşlar. Doktor Ferit Felsefeyle çok uğraşıyor ve kafayı sıyırıyor arkadaşlar. İç bunalım yaşıyor. Belli bir dönem kimseyle görüşmeyecektir, işini yapmayacaktır ve bir pansiyona gidiyor. Bir gece yarısı hayaletler geliyor, gırtlağına yapışıyor. En sonunda da değişmek amacıyla Matmazel Noralya'nın koltuğuna oturuyor arkadaşlar. Ve Matmazel Noralya'nın ruhu geliyor, Doktor Ferit'le görüşüyor. Konuştuktan sonra Doktor Ferit artık eski Ferit değildir. Ne yapacaktır? Eski hayatına dönecektir. İşini yapacaktır, annesine babasına saygı duyacaktır. Bunu anlatıldığı bir romandır. Değişik midir konusu? Evet, değişik. Ruhlar aleminde görüşüyoruz. Yalnızız. Önemli, kutucuk içine aldım. Neden? Çünkü Tarık Buğra'nın yalnızlarıyla karıştırma diye arkadaşlar. İkisini karıştırmayacaksın. Yalnızız Peyami Safa'nın, yalnızlar ise kimin? Tarık Buğra'nın. Peki arkadaşlar, Tarık Buğra'ya geçiyorum. Peyami Safa anlaşıldı bence. Tarık Buğra dikkatinizi çeksin. Neden arkadaşlar? Genellikle tarihi işleyecek. Tarihi konular işler. Sebebi ne? Babasından etkileniyor arkadaşlar. Babası ve arkadaşları hep milli mücadeleyi anlattığından dolayı Tarık Buğra da hep ne yapacak? Tarihi konular işleyecektir diyoruz arkadaşlar. Peki romanlarına bakalım. Az önce belirttim size Yalnızlar. Kimle karıştırmıyordum? Yalnızızla yalnızları karıştırmıyorsunuz arkadaşlar. İkinci romanımız Dönemeç'te arkadaşlar. 1982 İhtilal dönemini anlatır. İhtilali anlatmış olduğu bir romanıdır. Peki, Yağmuru Beklerken ekonomik krizleri anlatan romanıdır arkadaşlar. Küçük A'ya dikkat. Küçük A arkadaşlar tarihi bir roman. Padişah tarafından Akhisar'a gönderilen bir kahramanın padişahı desteklemelerini istiyorlar ama o zaman Kuvayi Milliye'de karşı. Daha sonrasında Kuvayi Milliye'ye geçecek ve Kuvayi Milliye'de takmış olduğu isim de Küçük Ağa olacaktır. Yine arkadaşlar bir nehir roman özelliğidir. Peşi sıra Küçük Ağa Ankara'da nehir roman neydi? Cilt cilt halinde verilen roman demektir. Küçük Ağa Ankara'da arkadaşlar devamı niteliğindedir Küçük Ağa. Osmancık neyi anlatır? Osman Bey'i anlatır. Osmanlı Devleti'ni nasıl kurduğunu değil mi? Küçüklüğüne Osmancık diye seslenecektir. Önemlidir arkadaşlar. Firavun İvan'ı, Siyah Kehribar, İbiş'in Rüyası.
Tiyatroyla uğraşmak isteyen ve onun rüyası olan tiyatro, onun rüyası bir kahramanımızı anlatacaktır. İbiş'in rüyası arkadaşlar. Gençliğim Eyvah da yine ihtilal dönemini anlatacaktır. Biz de diyoruz gençliğine gençliğim eyvah diye seslenecektir. Tarık Buğra için ne dedik arkadaşlar? Tarihi konuları işliyor dedik. Daha çok tarihten bahsediyor dedik. Yine işlemiş olduğu kişilerin, kahramanların iç dünyalarını, buhranlarını ne yapacaktır? Kendisi anlatacaktır diyoruz. Evet. Arkadaşlar, bireyin iç dünyasını esas alan romanlarımız bu şekilde. Bireyin iç dünyası dediğimiz zaman aklınıza gelecek şeyleri zaten biliyoruz. Halikarnas Balıkçısı da tabii ki bunlardan birisi ama hikayede zaten uzun uzun konuşmuştuk arkadaşlar. Sürgün için nereye gidiyor? Bodrum'a gönderiliyor. Bodrum'a gittiği zaman of demiyor, ne diyor? Oh diyor. Çünkü masmavi denizi görüyor arkadaşlar ve süresiz olarak artık orada kalmaya başlıyor. Kendisinin önemli olan romanları var. Halikarnas Balıkçısı asıl adı zaten Cevat Şakir Kabaağaçlı arkadaşlar. Ege'den bahseder, denizden bahseder, balıkçılardan bahseder ki kendi mesleği zaten balıkçılıktır. Bodrum'da balıkçılık yapacaktır. Halikarnas ismi ise Bodrum'un eski adı olduğu için zaten ismi alacaktır ve takma ismi de Halikarnas Balıkçısı olarak devam edecektir. Şimdi Halikarnas Balıkçısı'nda neyimiz var? Aganta Burina Burinata, denizcilikle alakalı bir terim arkadaşlar. Turgut Reis ve Uluç Reis ise Halikarnas Balıkçısı'nın tarihten aldığı neydir? Eserleri, romanları olacaktır. Evet arkadaşlar, bireyin iç dünyasını esas alan romanımız bitmiştir. Gelecek dersimizde milli ve dini duyarlılığı işleyen yazarlarımıza görüşeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.